Evet, elimi takip et. Bana bak buraya. Buraya, şuraya bak. Evet. Gözlerin nasılydı? Doktora ne zaman gitmiştin?
Bir sene önce. Bir buçuk sene.
Bir sene. Ne dedi doktorun?
Şaşılık vardı.
Şaşırık var dedi. Veya sana gözlük mü yazdı?
İzmir'e gönderdi. Orada gözlük yazdılar.
Gözlük yazdılar. Sen takmadın değil mi gözlüğü? Taktın mı yoksa?
Üç ay alın taktım.
Üç ay taktın.
Evet.
Taktın mı?
Üç ay.
Gözlük nerede şimdi?
Evde.
Ee, o zaman gözlük buraya gelecek.
Tamam.
İyi, kazandık demeli bir gözlükte. Geçmiş olsun. Gözlerin. Şimdi sen bir aynaya gidelim. Bak kendine.
N. Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Evet.
D. Doğru.
Doğru mu?
Doğru. S. Doğru.
Evet, doğruymuş. Şimdi öne gel. Ee, gelirken biraz da git. Biraz da git.
Nereye?
Öne. Şu kadar. Deməli iki metre önden görerdi. O belli yani gelirken gördüğü nokta burasıydı.
Doğru.
Şimdi tam sonundan gördü.
R.
Görmede değişik oldu.
W. D. T.
Te, dur. Tekrar sen yine göster orayı.
T. D.
Dur. Bak. Bak. Buraya bırak. Evet, bugün üçüncü gözlük kazandık. İki gözlük. İki gözlük bekliyorum. Onlar da gelecek. Beş gözlük. Beş tane gözlük olacak. Artık müzemiz oluyor. Seninki bu değil mi? Seninki bu.
Mavi. Ortada.
Bu mu? He, bu sene. Şimdi bura yazacağım isim kimindir. Karıştırmayayım. Geçmiş olsun. Evet. He, gözlüğümüz buymuş. Aha, gel görün. Şu anda dur orada dur. İçinden çıkar tezcan. Çıkar. Bura bırak. Evet, bugün üçüncü gözlük kazandık.
İki gözlük. İki gözlük bekliyorum. Onlar da gelecek. Beş gözlük. Beş tane gözlük olacak. Artık müzemiz oluyor. Seninki bu değil mi? Seninki bu.
Mavi. Ortada.
Bu mu? He, bu senin. Şimdi bura yazacağım ismi kimindir. Karıştırmayın. Geçmiş olsun. Evet. He, gözlüğümüz buymuş. Aha, gel görelim. Şu anda dur orada dur. İçinden çıkar tezden.
E. Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Evet.
D. Doğru.
Doğru mu?
Doğru. S. Doğru.
Evet, doğruymuş. Şimdi öne gel. Ee, gelirken biraz da git. Biraz da git.
Nereye?
Öne. Şu kadar. Deməli iki metre önden görerdi. O belli yani gelirken gördüğü nokta burasıydı.
B. Doğru.
Şimdi tam sonundan gördü.
R.
Bu görmede değişik oldu.
W. D. T.
Te, dur. Tekrar sen yine göster orayı.
T. D.
Dur.
G.
Bak.